Son günlerde, başta İstanbul kıyıları olmak üzere Marmara Denizi'nde meydana gelen deniz salyası, müsilaj felaketi, bilim adamları tarafından çok büyük bir ekolojik yıkım olarak tanımlanıyor. Dünyanın hiçbir yerinde benzeri görülmemiş bu facia, önlem alınmakta çok gecikildiği için Marmara Denizi'nin ölümü olarak değerlendiriliyor. Müsilajın, Marmara'dan sonra Ege gibi Türkiye'nin diğer denizlerini de kaplayacağı öngörülüyor. Bu, balıkların ve deniz canlılarının toplu yok olmasına yol açacak çok büyük bir tehdit. Zulüm ve haksızlıkların ayyuka çıkması Allah'ın gazabına neden olur ve her yönden bela ve felaketleri çeker. Kur'an'da bu gerçeğe şöyle dikkat çekilir. İnsanların kendi ellerinin kazandığı kötülük ve zulümler dolayısıyla, karada ve denizde fesat ortaya çıktı. Açıklama. Ayette belirtilen, karada ve denizdeki fesat, aynı Hazreti Mehdi'nin çıkış alametlerinden olan duhanın zuhuru gibi, bir ahir zaman harikasıdır. Ayette, insanların ellerinin kazandıklarından kasıt, işledikleri zulüm, adaletsizlik, sevgisizlik, acımasızlıktır. Hadislerde zulüm ve haksızlıklar nedeniyle belaların, felaketlerin, doğal afetlerin görülmedik biçimde artması Mehdi'nin çıkış alametleri arasında sayılır. Mehdi, insanların başlarına bela üzerine bela yağdığı ve uzun mapusluk gaybeti nedeniyle çıkışından ümit kesildiği bir sırada çıkar. Mehdi sadece halkın şiddetli korku, zelzele, fitne ve belalar zamanında zuhur edecek ve bundan önce salgın hastalık ortaya çıkacak. Bediüzzaman Hazretleri de bu durumu şöyle açıklar. Küfür ve dalalet, kainata büyük bir tahkir ve mevcudata bir zulmü azimdir ve rahmetin refine ve afatın nüzulüne vesiledir. Hatta deniz dibinde balıklar, canilerden şekva ederler, istirahatımızın selbine sebep oldular diye, rivayeti sahiha vardır. Hazreti Mehdi'nin çıkışıyla dünya üzerinde adalet yeniden en güzel biçimde tesis edileceği, tüm zulüm ve sapkınlıklar kalkacağı için, Allah yeryüzü ve canlılar üzerinde rahmetiyle tecelli edecektir. Mehdi'nin manevi liderliğinden yer ve gök ehli, bütün yabani hayvanlar, kuşlar, hatta denizdeki balıklar bile razı olacaktır.